Bu konuda daha önceki talimatlarımız açık ve net. Gözaltına alınması noktasında tüm birimlerimizi uyaralım.
on iki Nisan iki bin yirmi ikide Gaziantep Batıkent Mahallesi'nde meydana gelen üzücü olayda, lise son sınıf öğrencileri Ezgi Alya Yiğit ve Şimal Toprak, birlikte bindikleri skuter ile evlerine giderken, o dönem on yedi yaşında olan ehliyetsiz sürücü Osman Sarı yönetimindeki otomobil ile Ezgi ve arkadaşı Şimal'e çarptı. Yaralanan iki arkadaştan Ezgi Alya Yiğit, tedaviye alındığı hastanede kurtarılamadı. Şimal Toprak ise sağlığına kavuşarak taburcu oldu. Kazanın ardından gözaltına alınan, sorgusunda öğrencilerin skuter ile kendisinin aracına çarptığını öne süren ehliyetsiz sürücü Osman Sarı tutuklandı. Bilirkişi raporuyla Asliye Ceza Mahkemesi'ne yapılan başvuru sonrası Osman Sarı'nın bir ay sonra tahliyesine karar verildi. Cumhuriyet Savcılığı'nın yürüttüğü soruşturmanın ardından Osman Sarı hakkında taksirle ölüm ve yaralanmaya neden olma suçundan iki yıldan on beş yıla kadar hapis istemiyle dava açıldı. Çocuk Ağır Ceza Mahkemesi'nde bugün görülen davanın yedinci duruşmasına Ezgi'nin ailesi ve taraf avukatları katıldı. Tutuksuz sanık Osman Sarı'nın katılmadığı duruşmada söz alan, Ezgi'nin ailesinin avukatı Ahmet Ergin Sözen, bölgenin çok işlek bir yapıya sahip olduğunu belirterek, görüntü olma ihtimalinin çok yüksek olduğunu, ayrıca Şimal Toprak başta olmak üzere diğer tanıkların tekrar dinlenilmesi ve yeniden bilirkişi raporu hazırlanması gerektiğini talep ederek, kamera kayıtlarının yargıya intikal ettirilmemesinde ihmali bulunan emniyet mensupları hakkında da suç duyurusunda bulunulması gerektiğini kaydetti. Duruşmada konuşan Ezgi Alya Yiğit'in babası Mehmet Şahin, gelen raporu kabul edemediklerini anlatarak, Adli Tıp Kurumu'ndan gelen raporda kızımın aracın altında sürüklenerek öldüğü belirtiliyor. Çarpan kişinin ehliyeti yok, levhaya dikkat etmemiş, hız sınırını aşmış. Bütün bunlar olurken, nasıl oluyor da benim kızım kusurlu oluyor anlamak mümkün değil, dedi. Ezgi'nin annesi Emine Gülay Yiğit ise olay yerine iki defa gittiğini ve bölgedeki tüm herkesten kapı kapı dolaşarak kamera görüntüleri istediğini söyledi. Ölene kadar bu davanın takipçisi olacaklarını söyleyen anne, olay yerine iki defa gittim. Oradaki binaları gezerek görüntü istedim. Ellerinde görüntü olanlar da vermek istemiyor. Her şey bir anda kapandı. Ne görüntü ne de başka bir şey var.
Ben Allah'a havale ediyorum. Suçlu bellidir. Kızım gitti ve ben ömür boyu hapis cezası çekiyorum. Ölene kadar bu işin peşini bırakmayacağım, diye konuştu. Mahkeme heyeti ise Şimal Toprak'ın gelecek duruşmada dinlenmesine ve dosyanın yeniden Adli Tıp Kurumu'na gönderilmesi hususunun değerlendirilmesine karar vererek duruşmayı erteledi. Tekrar gönderilen raporun sonuç kısmında, dosya içeriğinde daha önceki raporumuzdaki kusur dağılımını etkileyecek tarzda yeni bir veri bulunmadığı anlaşılmakla, önceki raporumuzdaki kusur durumlarının aynen geçerli olduğu anlaşılmıştır. Sonuç olarak, suça sürüklenen çocuk sürücü, Osman Sarı'nın tali kusurlu olduğu, scooter'ı kullanan Ezgi Alya Yiğit'in asli kusurlu olduğu ve yolcu İrem Şimal Toprak'ın kusursuz olduğu kanaati bildirilmişti. İfadeleri yer aldı. Yani Adli Tıp Kurumu, önceki raporunda yer alan tespitleri tekrar etti.
Bu ülkenin eşit vatandaşları olarak görüyorduk kendimizi ama değilmişiz. Biz terk edilmişiz. Yok sayılmışız. Ama biz mücadele edeceğiz. Sonuna kadar yani pes etmeyeceğiz. Çünkü mücadele eden kazanır. Kazanmak için mücadele etmen lazım. Yani kamera görüntülerine inanın, ben bundan sonra inanmıyorum. Yani devletin kurumları doğru çalışmıyor. Yani e, polis yani hiç çalışmadı. Polis hiç çalışmadı. Yani şeyde savcı o kadar istedi. Yani savcı da e, yeter yaptırım uygulayamadı polis üzerinde. Yani silsile aslında şey diyoruz ya, balık baştan kokuyor. Biz e, sırtını bir yerlere dayan, dayayan insanlar için yasalar işlemiyor. E, adalet ana gözleri bağlıdır. İnsanları ayırmama, ayır, ayırmadan karar vermek için ama bunlar açtılar gözlerini. Güçlüyü e, koruyup e, mağduru cezalandıran bir sistemimiz oluştu. Yani sistem oluşturdular. Ya ama biz ses, avazımız yettiğince bağıracağız. Haklarımızı arayacağız. Yani bunlar böyle e, yapıyor diye biz pısıp oturmayacağız. Yani çünkü bizim kızımı Ben onun aile sülalesinin tamamını verseler ben bir tırnağına değişmezdim. Yani o kızımın, benim kızım son sınavda şeyden önce yüz yirmi soruda yüz sekiz net yaptı. kırk tane matematiğin kırkını da çözüyordu. Ben onu ben yetiştirdim. O benim arkadaşımdı, annemdi, babamdı, evladımdı, arkadaşımdı, dostumdu. Ben senin ablanım diyordu. Yani biz o kadar yakındık ki. Tabii ciğerimize benzin döktüler, kibriti çaldılar, yaktılar. Şimdi karşıda du- durup bizi izliyorlar. Normal hayatlarına devam ediyorlar. Biz ama bizim hiçbir zaman Ezgi öncesi hayatımıza dönemeyeceğiz. Biz kesinlikle eskisi gibi olamayacağız.
Elif Hanım, olay sonrasında biz e, kapı kapı gezdik kamera görüntüleri için ve Ezoş'un yanındaki arkadaşları olay gününde. Ezoş daha kaza sonrası yerdeyken e, Osman Sarı'nın arkadaşlarının gelerek e, etraftaki kamera ve mal kameralarını çevirdiklerine dair bilgiler verdiler bize. Biz apartmanları, çevre apartmanları, uzak apartmanları kapı kapı, daire daire gezdik. E, tabii ilk günler biz hani hala da kabullenemiyoruz. İlk günler bizim bilincimiz yerinde değildi ve e, olay sonrası bir olay keşfi gerçekleştirildi. E, Hakim Hanım aşağı indiğinde şöyle söyledi. Burada MOBESE kamerası var. Olayın olduğu tam karşı tarafta bir MOBESE kamerası olmasına rağmen şehrin onca işlek yerinde onlarca mağazanın kamerası olmasına rağmen bizim devletimizin e, ve beş yüz metre ilerisinde polis karakolu olmasına rağmen tek bir görüntüye dahi ulaşılamadı. Hakim ve hanım bile olay yeri keşfinde indiğinde ilk gördüğü şey eğer MOBESE kamerasıysa bizim davamızda bu görüntülere ne şekilde ulaşılamıyor, biz hala buna hayret ediyoruz. Olay sonrasında e, daha kardeşim yerdeyken böyle durumların olması, yine orada bir mevcut bir kafede e, olayı gören bir şahsın Osman Sarı'nın abileri olduğu bir iki kişi tarafından tehdit edilerek tanık olmasının engellenmesi yine bu e, tanıkların da ifadeleri arasında yer almakta. Yani o kadar çok manipülasyon var ki davamızda. Var olan somut bilgilere erişimimiz tamamen engelleniyor davamızda. Yani biz mücadelemizi sürdürüyoruz. Yani yıllar geçse de e, adaletin peşinde olmaya devam edeceğiz.
Elif Hanım, ben Elif, e, Ezgi'nin annesiyim. Benim tek isteğim e, kızımı kusurlu olarak görmüşler. Madem kamera kaydı yok, benim kızımı nasıl kusurlu görüyorlar?
Eğer kızım kusurluysa, gerçekten kızım kusurluysa bu kamera kaydı çıksın. Ben de diyeyim ki kızım tamam kusurlu. En azından diyeyim ki kızım kusurlu. Ki Ezgi kesinlikle ve Şimal'le beraber skuterdayken Şimal'in ifadesinde bile Ezgi durdu, sağına soluna baktı. Aynı zamanda Osman Sarı ifadesinde ben kızları gördüm diyor. Bak benim kızım durmuş. Osman Sarı da diyor ki ben kızları gördüm dedi yani. Bizim karşımızda dedi.
Hayır.
Bize ben kızları gördüm dediği halde frene basamadı. Frene neden basamadı? Çünkü on yedi yaşında ehliyetsiz. Bu ehliyet neden on sekiz yaşında veriliyor? O zaman benim kızım da arabayı kullansaydı. Çok istiyordu benim kızım araba kullanmayı.
Evet.
Müsait yer de vardı. Müsaade etmiyorduk kızımın araba kullanmasına. Kızım ehliyetini al. Sonra ablaları da kullanıyordu araba. Kızım da çok rahat kullanabilirdi. Biz hiçbir şeye müsaade etmedik. Ben rahatsızım diye kızım bir gün bir gün bana bir şey yaptırmadı. O gün bile bana akşamdan hemen şey yaptı. Ders, anne dedi saat dedi dersim var dedi. İftarda kalkayım dedi. Derse öyle çalışayım. Kız uyuyor. Ben uyandırmamak için elimden geleni hemen kalkıyor bana o anda yardım ediyor öyle uyuyordu. Yani o kadar ki çocuk her sorumluluğu var. Her yönden sorumlu. Yani ben inanmıyorum Ezgi'nin sağına soluna bakmadan orayı ve kaldırımın köşesi ya zaten o kadar hızlı geliyor ki frene basamıyor.
E, davada Ezoş'un yanında aynı skuterda bulunan Şimal Toprak'ın verdiği birinci şahsın ifadesine göre biz e, tam köşeyi döndük, yol kenarında seyrederken, yolun kenarında seyrederken karşımızda soulmate'i gördük. Bu tam yolun kenarında seyrederken birinci şahsın ifadesinden çok farklı raporlar aldık biz. Hani e, şu an aileyle bir bağlantımız da yok. Hani e, karşı tarafla anlaşmayı tercih ettiler. E, ancak ona rağmen ilk şahsın objektif ifadesine rağmen, yol kenarında seyrettiklerini söylemesine rağmen bu ifadeden çok farklı e, bilirkişi raporları hazırlandı davamızda. Osman Sarı'nın ilk ifadesinde şöyle diyor. Ben yolda seyir halindeyken sağdan gelen skuterleri gördüm. Ee, öncelikle bunu gördüğünü, sonra hakim soruyor. Peki frene ne zaman bastın? Çarptıktan sonra bastım diyor. Yani aslında gördüğünü, göre göre buna e, frene basmadığını, çarpmamak için herhangi bir müdahalede bulunmadığını, yani kasıtlı bir şekilde gördüğü iki tane genç kıza alelen çarptığını çok işlek bir caddede, zaten daha önce bir hız ve drift videolarını yıllardır paylaşan bir çocuk. Alelen ben geliyorum diyor aslında topluma. Ama bunlara hiçbir yaptırım yok. Can almasına rağmen hiçbir yaptırım yok.
O rahat rahat mahkemede de söyleyebiliyor. Ne yaptın peki, frene ne zaman bastın dediklerinde dahi çarptıktan sonra bastım diyebiliyor. Önlemek için cinayete herhangi bir müdahalede bulunmadığını alenen söylüyor. Toplum içerisinde bir e, tehlike teşkil ettiğini ve bunu alenen bilinçli bir kasıtlı bir ölüme sebebiyet verdiğini ağzıyla söylemesine rağmen bizim davamızda Ezuşa ağır kusurlu olarak yargılanmaya devam etmesini, sonrasında ikinci bilirkişi raporunda hala karşı tarafta ağır ihmal ve ihlalin bulunmadığını söylemeleri bizim için adalete olan inancımızı tamamen yok etmeye başlıyor artık.
Ee, e, Elif Hanım, gerçekten o bilirkişi raporu çok zalimce, çok vicdansızca hazırlanmış ve bu devlette maaş alan polislerin hazırladığı, emekli polislerin hazırladığı rapor, kendi çocukları olsaydı bu imzayı o raporun altına nasıl atacaklardı? Yani ben onu merak ediyorum. Madem burada kamera görme, görüntüsü yok, bu bilirkişi bu kadar Ezgi'nin kusurlarını nasıl ortaya çıkardı? Ya bizim istediğimiz, sadece tek istediğimiz intikam istemiyoruz. Biz adalet istiyoruz. Biz görelim ne varsa, kızımız hataysa diyeceğiz kızımızın şey ömrü bu kadarmış. Böyle gelişmiş. Yani diye kabulleneceğiz, sinemize çekeceğiz. Ama bize hiçbir imkanı tanımadan tüm suçları bize yükleyip de onların altına imza atmaları inan kanımıza dokunuyor. Yani biz bu vergilerimizle e, maaş alan bu devletin memurları bunu yaptılar bize ve bize çok dokundu inanın.
Peki siz sanığın tutuklanması için bir imza kampanyası da başlatmıştınız. Dava süreci sırasında da. Biraz bu imza kampanyası sürecinden de bahsedebilir misiniz? Neden başlattınız? Nasıl ilerledi? İmzaları teslim ettiniz mi?
Biz o imzaları gittik işte şeyde şahsen de topladık. E, online internet aracılığıyla topladık. Sadece hakim beye gösterdik. Yani avukat bey gösterdi. Tabii biz değil de. E, avukat bey gösterdi. Biz bu kadar imza topladık. O zaman on bindi galiba. on bin imza topladık. Sadece yani evraka baktı.
Yani bunlar istiyorlar ki aslında hemen sineye çekilsin. E, adları zaten duyulmuş Nizip Ticaret Borsası Başkanı, Osman Sarı'nın babası Nizip Belediye Başkanı, amcası. Kimsenin duymasını istemiyorlar. Hatta ilk dönemlerde şu söyleniyor. E, Mehmet Sarı, e, Nizip Belediye Başkanı, Ezgi'nin ablalarının paylaşımlarından ve hareketlerinden çok rahatsız oluyormuş. Yani artık bizi çileden çıkaracak yorumlar artık gel, duyumlar gelmeye başladı.
Yani
Biz istedik ki imza kampanyası fiilen İnsanlar duysun bunu, pankartlar açtık, bağırdık bas bas. Yani fiilen on binlerce kişi bizim imza kampanyamıza destek verdi. Ee, yine bizim Change nokta org'da başlattığımız imza, imza kampanyasına yirmi binden fazla destek geldi. İnsanların duyarsız kalmaması da bize bir umut doğuruyor. İnsanlar, herkes adaleti istiyor. Ama bir taraf da istiyor ki sineye çekilsin. Biz hiçbir zaman bunu sineye çekmeyeceğiz. Her zaman duyurmaya devam edeceğiz. Elimizden ne geliyorsa sonuna kadar yapmaya devam edeceğiz.
Elif Hanım, biz son nefesimize kadar kızımın hakkını arayacağız. Çünkü kızım öbür dünyaya gittiğimizde bizim yakamıza yapışmasın. Biz onu istiyoruz. Baba sen benim hakkımı niye aramadın demesin. Yani biz sadece hakkımızı arıyoruz. Yani adalet istiyoruz daha doğrusu. Biz başka bir şey de istemiyoruz. Yani sadece biz diyoruz adalet neyse, kim haklı, niçin kuruldu bu adalet sistemi? Sosyal insanlar arasındaki sosyal iletişimde veya e, e, şeyde kaynaklanan olayları düzenlemek için kurulmuş. Yani biz bir de şey istiyoruz ya e, Elif Hanım, biz içinde vicdan olan adalet istiyoruz. Ellerini vicdanına şöyle bir koysunlar. Çünkü vicdan, beyin yalan söyler de vicdan yalan söylemez, biliyor musun? Eğer varsa.
Adalet eşit davransın. Eğer benim kızım yapmış olsaydı bu kazayı, benim kızım daha içeriden çıkamamıştı bunlara. Osman Sarı ölmüş olsaydı benim kızım içeride olurdu.
Yani biz çok dertliyiz aslında.
Benim tek isteğim kamera görüntüleri çıksın. Kızım tamam. Eğer gerçekten Ezgi çarpmış olsaydı var ya, bu kamera görüntüleri zaten çıkardı. Benim tek isteğim bu kamera görüntüleri çıksın. Kim suçluysa cezasını çeksin. Madem suçlu değil, şu kamera görüntüleri çıksın.
Barut gibiyiz. Yani acılarımız aslında ilk günkü gibi. Yani zaman her şeyin ilacı diyorlar da inan zaman sadece insanlara acıyı içine hapsedip yaşatmayı öğretiyor, yaşamayı öğretiyor.
Daha fazla. Daha fazla. Bir de adalet ayrımı yap.
Başka acını hiç hafifletmiyor. İnanın acımız, aa ben sabah gittim, ellerimle kızımın şeylerini temizledim. Yani içime dokunuyor. Sabah altıda gittim mezarına. Gidiyorum, her gün gidiyorum. Çünkü biz kabullenemiyoruz. Yani onu, yani bizim için çok zor Elif Hanım. Gerçekten çok zor. Yani bazı şeyler uzun uzun anlatmaya gerek yok. Gerçekten çok zor.
Hiç kimse bilmesin. Gerçekten bilmesin.
Peki e, Kübra'nın bahsetti <clears throat> e, Nizip Belediye Başkanı'nın e, Ezgi'nin ablalarının paylaşımlarından rahatsız olduğuna dair e, doğrudan ya da dolaylı yollarla sizin üzerinizde kurulmaya çalışılan bir baskıdır, çeşitli anlaşma çabalarıdır gibi şeyler yaşandı mı?
Yaşayan
Evet.
Evet yaşandı. Yani neyse beni aradılar. Ya dedim ben kimsede korkmuyorum. Yani benim e, ben kızımın yerine eğer müsaade edilseydi, Allah müsaade etseydi ben yirmi kere ölürdüm. Yani kızımın ölmesine müsaade. Yani ben kimsede ne korkuyorum, ne tırsıyorum. Yani devletin en güçlü kademeleri de aradı. Geldiler. Ya dedim bizim şeyimiz yok. Yani biz adaleti istiyoruz. Bizim ne korkumuz var, ne kimsede çekincemiz var. Kızımı kaybetmekle ben bir ay yaklaşık hafızam silindi Elif Hanım. yirmi dört yirmi beş tansiyonla dolaştım ben. Yani öyle biz bir ay kendimize gelemedik. Yani bunlar gittiler delil karartırken biz o acılarımızı çekiyorduk. Hastanelerdeydik. Yani yaşam mücadelesi veriyorduk. İnanın ayakta durmakta zorlanıyorduk. Ha bu iki kız bize koltuk değneği oldu. Bunlar olmasa biz yaşayamazdık. Zordu.
Çocuklar aşılarını yaşamadan bizi şey yaptı.
Ya onlar bizim için problem değil Elif Hanım. Bir tek yarım adım dahi atmam. Çünkü benim kızım dünyanın en değerli varlığıydı. Kendi canımda daha değer, değerli bir varlığımı benim elimden aldılar. Benim daha anlaşma, yani bunun sevginin bedeli olur mu Elif Hanım? Canın bedeli olur mu? Ciğerin bedeli olur mu? Bunlar be, şeydir, bunlar be, değer biçilmez bunlara. Sırtlarını devlete yaslamışlar. Güçlerini de devletten alıyorlar. Kazandıkları parayı da devletten kazanıyorlar. Yani sizin benim vergimle kazandıkları parayı bize karşı tekrar kullanıyorlar. Yani bu devletin bu kadar adaletsiz hale gelmesine yazıklar olsun.
Şimdi bir sonraki dava üç Temmuz'da gerçekleşecek. Buradan izleyicilerimize de duyurmuş olalım.
Evet.
Sizlerin bu programı izleyen izleyicilerimize bir çağrınız, söylemek istediğiniz bir şey olur mu?
Yani bizim tek dileğimiz e, sosyal medyada bize desteklerini esirgemesinler. İnsanların zaten herkesin kendi Uğraşları var, şeyleri var. Sadece sosyal medyada biz kimseyi gelin burada bize fiilen destek olun diyemeyiz. Demeye de hakkımız yok. Ama sosyal medyada çocukların açtığı şeylere destek verirlerse biz onlara ömür boyu minnettar kalırız.
Ya sesimizi duyurmak istiyoruz Elif Hanım.
Ha, bu sesimiz duyulsun.
Yani çünkü maalesef ki biz kazıyarak, tırnaklarımızla kazımazsak adaleti elde edemiyoruz. Belki kazırsak da edemeyeceğiz. Ama bize bu şansı tanımaları için sesimizi duyurmamıza ihtiyacımız var. Bunun için de birlik olmamız gerekiyor. Hep birlikte yani. Yarın öbür gün ya her, her saniye bir genç kız, bir kadın öldürülüyor zaten ve alelen oluyor ve adalet gerçekten tecelli etmiyor. Ee, bir şekilde devletin bazı, yani bazı basamakları değil aslında birçok basamağı e, görevini yerine getirmediği için biz adalete ulaşamıyoruz bir şekilde. Acımızla e, hem baş başa kalıyoruz hem de tırnaklarımızla kazıyarak bir şekilde bu acıya rağmen adaletin sağlanması için çabalamaya çalışıyoruz. Yani kardeşimin okuyamadığı üniversiteyi o şu an Maltepe Üniversitesi'nde e, okumaya başladı ve bu Maltepe Üniversitesi'nin rektörü şu an eski Hasan Kalyoncu Üniversitesi'nden geçen bir rektör şu anda. Yani elleri kolları o kadar uzun ki eğitim, ekonomi, adaletsizlik, yani her şey onlara çalışıyor. O yüzden bizim hep birlikte birlik olmamız gerekiyor. Sesimizi duyurmamız gerekiyor. Ezoş'un çıkaramadığı ses olmamız gerekiyor. Yani bizim buna çok ihtiyacımız var şu anda. Çünkü tek başımıza yapamayız bunu. Hep birlikte bunu duyurmamız gerekiyor. Davamızı duyurmamız gerekiyor. Bunun için herkese ihtiyacımız var.
Biz iyi insanlarla da dayanışarak e, güç kazanıyoruz. Umutlarımızı arttırıyorsunuz.
üç Temmuz'da kızımın mahkemesi var. yedi Temmuz'da kızımın yaş günü. Bu sefer yedi Temmuz'da inşallah kızıma güzel bir haber vermek istiyorum. Her gittiğimde hiçbir şey söyleyemiyorum. Bu seferkinde inşallah güzel bir haber alırım da kızımın doğum gününde kızıma sürpriz olarak en azından bunu söyleyeyim.
Çok teşekkür ederiz programımıza katıldığınız için.
Oh. Biz teşekkür ederiz.
Buradan e, izleyicilerimize bir çağrıyla kapatalım o zaman. Ailenin çağrısını da yenileyerek kapatalım. üç Temmuz'da Ezgi Alya Yiğit'in e, davası olacak Gaziantep Adliyesi'nde. E, buradan ailenin adalet çağrısına dayanışmayı büyütme çağrısıyla programımızı kapatıyoruz. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.
Anons etsinler, anons etsinler. Bu konuda daha önceki talimatlarımız açık ve net.